Hı. Oğlum niye öldürüyorum ben sabah sabah? Bir de çıktı. Ha evet. Oğlum bir şeyler yanlış demiş ya. Değilim yok, o değildi. Yok daha burada herhalde. Niye çıktım diye tekrar yazayım da. Şimdi anlasın tabii. <laughs> Lan kim öldü lan bu? King of the Killer. Beyler, bekler bir mevzu var. O mevzu ne ki amına koyayım? Ama Oy, nereden vurdum lan? Kırmızı zırhlı. Hile açmışım. Oldukça video çıktı. Oda kuruyorum. Tam yazdım oda kuruyorum diye. Evet, atmıştım, ne olacak? Şimdi ki oğlum, niye silmiyor? Tamam, ne yapayım?
Ya uyumuyorum. Bıktık ya, bıktık. Çıktım abi, daha ne söyleyeceğim. Çıktım işte. Her beş. Gel. Gel gel gel. Al şunu. Çıktı mı çıkmamış. Tüm arabaları önce yok edeceğim de şu arkadaşa bir tane araba vereyim ben. Al birader, sen şu arabaya git, keyfine bak. Kur'an çıkacağım. Canım doldurmayacağım. Gebereceğim. Aa, zaten fullmüş lan benim. Kenara öldüm ben. Sen bir malsın diyebilirsiniz. Bana canımın full olduğunu unuttum. Nerede buldum? Ne nerede buldum? Aa, öyle şuraya. Hadi. Evet, en çok sen çıktın önce. Çünkü en çok görüntülen sen. Şurada V T T bilmem ne çıktı. Kanalı Mustaşla Eğlenmece. Bakabilirsin de bakmayabilirsin de beni ilgilendirmez. Ee, hmm, benim Mustaşla Eğlenmece adım da zaten şurada da yazıyor. Aa, bak şurada da yazıyor. Aa bu. Aa bu. Bak şurada. Killer B T D. Civcivlerim öldü. Civcivlerim kimde? Tamam biz gene burada buluştuk. Hı. Hı. Ha, sen varsın. Efendim? Efendim kanka. Aga yazmışsın. Lan. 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 Evet tamam. Birisi diye birisi mi var lan ortada? Yok. İkiniz de çıktınız oğlum. Şuradakileri falan da çıktı. Ya oğlum A P K açtığı için tabii kolay olur. Baba. Arkadan takip et. Tamam. Buna da Aa. Mustaşla Eğlenmece. Ha, dur bak. Al duel, al duel, al duel. Güzel o zaman. Yemin et. Bak son bir abone kaldı o zaman canlı yayına. Videoyu durduruyorum iki dakika. Ya durdurmayayım. Video şimdi yüklendi, evet. Videoyu yükledim. Tok seni yazmış. <laughs> Tok seni.
Binin. Ama yanıma iki yüz bin. Evet, ben de reklama bindim. Almayacağım sana ne? Bana zorlama reklamlarını. Evet, ben bir daha reklam görmemek için her şeyi satın alacağım bir dahakine. Lan arabam, aa, tamam benim, ben arabadayım. Tamam kral. Ben de şimdi oluşturup kaçacağım. Bir dakika lan, benim oluşturduğum arabam mı? Aha. What the f... Ben geçtim sonra bana yer kalmadı. Vurma oğlum, vurma. Hadi gel şuna binelim. Arabada kim var lan? Ben al beni de götür. Lan V T çocuğuna ben vurmadım. Kime vurmadım lan? Bu sabah sabah olmaz. Ee, sabah yüklerim ben bu videoyu. King of the Polar. Herkes seviyor herhalde adamı. Kim vurdu lan bana az önce? Nesleyek şuradan. Hı? Bekle lan. Ay abim bana bana satıcısı nasıl taşıyor? Yorum yapsın da bir videomu bildirim at, bildirim isteyeyim ondan. Ben de videosunu görürüm. Seviyorum herkese. Çift gol. Lan maç mı yapıyormuş? Ben siz mi? Oğlum şu şurada küfür yapıyorum yani. Da okuyorum lan ben yapıyorum. O piro Ayaz.
Videoya çıktım oğlum, videoya çıktım. Tamam, videoya çıktım diyeyim sonrasında. Ben şuradan birisi KitKat olduğuna göre Baba Piro yaz. Uzaklaşsak sonunda. Bir şey yazmış ama anlamadım. Baksana Ege. Oy. Ne, neye bineceğim ya? Abi amık dedi. Necati Baba. Necati karakterimiz ne güzel olmuş lan karakterim. Bindim. Bindim ben. Bindim ben. Hadi biraz şerefsizlik yapsak ya. Onu nasıl lan? Konuşan civciv. My talking civciv. Ana lan karakter çok tatlı olmuş. Ana. Çok tatlı olmuş lan karakter. Çok tatlı olmuş. Nasıl yaptın? Nasıl lan? Kral, sen onu nasıl yaptın? Nasıl yapılıyor lan? Bunu G T K T T. Aa, bu karpuzu şey yapmış. O zaman kafasındaki şey ne? Hmm. Videoya çıktınız. Tekrardan yazayım. Oğlum bak son kez diyorum. Başka demeyeceğim. Aha dibime girdi. Aa ben bunu biliyorum. Bu benim en sevdiğim kanka. Kanka. Oğlum var ya bu şu an benim kankam. Lan kanka nereye gidiyorsun? Aa, aa aga lan. Evet sen niye istemiyorsun lan?
Ya sen hayırdır ya? Sen hayırdır oğlum? Brave'sin mısın nasıl mı? King of the Puller'da one yazmış. Kapıyı yenilemen ya. Hmm, boş. King of the Puller buradan şapur diye. Arasını patlatalım. Arabayı patlatıp da işini görsün yamukçuk. Helal lan Yusufi. Ya oğlum O C. Şimdi derdim de anlamını yok. Evet, sanırım sıçtık. Duel gel. Senin Allah belanı vermesin. Şimdi topun ortasında kendisine bir bak şimdi bak. Baba Piro. Ay, A K M ile soktum ki A K M'si. No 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 no. Oluşturamıyorum. Lan. Ne yapıyorum onu? No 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 çıkmış. Dido bilmem ne özür falan filan. Benim otobüsün fakiri gibi. Ulan sen o karakteri nasıl yaptın? Ama tamam. Daha doğrusu siz onu nasıl yaptınız? Muhittin geber oğlum. Necati sen beni seviyor musun? Yok. O da öldü yavrucak. Al. Hı. Baba Pro Ayaz mı? Evet, Baba Pro Ayaz. Lan. Mustaşla, evet, biri Mustaşla yazmış. Ha, geldim. Geldim kanka, ne oldu?
Gel gidelim. Yok sen sür. Sen sür lan. Yes, yesleyin bak beni dostum. Bak beni yesleyin, beni sevmeyen kalmaz. Beni sevmeyen olmasın. Beni seven olsun her zaman. Lan. Kendini öldürmüş. Tamam. Niye lan? Yok hiç kötü olmayacağım ki. Tamam şimdi ben hiç kötü olacaksam. Oğlum bu herhalde KitKat olmasın diye yaptı bana. Teşekkür ederim. Kanka. Yalnız şu şey var ya. Ne? Dur şurada bir tane şey var. Kapının yanında herhalde o da olabilir, bilmiyorum. Polisi yesleyin bak. Polis benim kankam çünkü. Kankam değil bak kankam. Anlayabiliyor musun? <laughs> Ama şimdi öldür Mustaşla diyen kankam yok ya. Dur karakterimi böyle yumruk şey yapamıyorum. Ben şunu bir yapayım. Skin'i biliyor musun sen? Ne var? Hı? Hı. Oyun nasıl ki? Sen bittin oğlum. Ege Pro Kral. Kralmışım, adammışım, adammışım. Ay karakterini yalan yakıyor. Karakteri yak. Yakıyor da seni yakarma lan. Neyse ben şimdi başka bir tane Türk haritasına gitmeyeceğim. Burada yeni kanka edindim çünkü. Hadi son bir abone kaldı. Canlı yani anamı. Onu da salışına bırakıyorum. Senin Allah belanı. Karakter nasıl sana buradan tıklamazsın. Yok oğlum şeyi de yazmıyor. Zaten zannetmiyoruz. Ay Ege Pro Kral.
Zannetmiyoruz ki. Abi ben dost canlısı. Ne? Ne yazmış abi ben dost canlısı falan filan. Aynen siyah ekransa. Ha, siyah ekran değil kral. A Ç Ege. Sen kimsin lan? Ege'me kimse bir şey diyemez lan. Ege'm. Neredesin lan? Hı? Benim kanalım Murat Gambarli. Benim kanalım Gambarli. Evet. Abi ben anlamadım, yirmi iki abonesi var ya, zavallının benden az. Yazık lan. Senin miydi o kanal? O kanal senin miydi? Denen kanal her kimin mi se abone ol diyor. Senin lan o kanal. Yaşla lan şunu. Oy. Niye çıktınız tekrardan yazayım. Oğlum bak şu an bunlar çıktı. Lan oğlum ben de bir karakter değişimi yapayım. Afgan maddemde ay. İş, işte şimdi işin rengi değişti hocam. Ama bu da bulmuş. Aynadaki yüzünün karşılığı o benim. Ellere görün mü ilk defa görüyorum. Nerede bu da? Abi ben oda, oda kuracağım. Biri dişi oluyor sürekli. Dido mu dişi mi? Türk duel diyeceğim şimdi. Türk. Türkiye'ye tekrar gireyim ben. Ben gene kankalarımın olduğu yere gene geldim. Lan oğlum sen nasıl yaptın? Yapayım dostum. Nasıl yaptın onu? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar dostum.